Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bertanon. Bugün Death Park'a devam ediyorum. İyi seyirler. Kaydedelim oyunu. En yakın zamanda kaydedelim. Nasıl bir yerdeyim ben? Sen palyaço beni bayağı takip ediyor yani. <gasps> Ananı satayım. Ne oluyor lan? Of! Of! Of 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 of! Parkur yapıyoruz. Parkur yapıyoruz. İçinden geçiyor. Ananı satayım, zıpla. Aa! Ya şaka mı bu? Sağ mı sol mu? Ha! Ah! Gelme. Gelme gelme ulan. Aa, what the f***? Neredeyim lan ben? Bu ne oğlum? Öyle bir gerildim ki böyle kaldım. Arkanı dön mü? Ne oluyor oğlum? Al işte. Cazibe gereksinimleri bundan daha yüksek değil. Sen benim boyumla dalga mı geçiyorsun ulan? Ee, cazibem yok yeterince. Ee, ne yapacağım? Oyunu bitirdim ama bitiremedim mi? Ne lan bu? yüz beş mi yapabilmişim? Bitti mi lan? <gasps> Buradan mı devam edeceğim? Çüş. Kodu bilmiyorum. Ho, merhaba abi, merhaba, saygılar, sevgiler. Acaba sonuna doğru çok mu hızlı gittim? Çok mu acele ettik? Suyu almış mıyım? Su var elimde, tamam. Hayır. Hayır. En nefret ettiğim var ya şu korku oyunlarında kovalanmak abi. Hoppa hoppa hoppa. Yokum ki. Ben aslında önünde değilim ki. Hı! Oğlum git lan. Lütfen bak. Bu arada bu vagonun yanında bir şey var. Ne var bilmiyorum ama vagonun yanında bir şey var. beş oldu. Atlı karıncaya gidelim. Hadi geç, biliyoruz kodu işte. Bu sahneyi bir daha yaşamak istemiyorum. Kodu biliyorsam girmem lazım mı acaba benim o binaya? İkinci katına mı çıkmamam lazım? Aa, geliyor yine ya. Şuraya gittim mi hiç?
Aha bir şey buldum. Bu ne? Slide mı? Ben eve giriyorum o zaman. Burası neresi? Ah! Ne oluyor oğlum? <laughs> El feneri tamam al. Vida mı? Hayır. Yokum burada ben. Düşünsene buradasın, böyle kaldın. Geliyor buraya. Seni sıkıştırıyor, bittin. Kaçacak bir yer yok ki. Ya şimdi döneceğim burayı. Karşıma çıkacak ya. <gasps> Aa, ne yaptım? Yanlış yere girdim. Sıçtık. Sıçtık, bittik beyler. Bittik. Bittik. Oyun burada bitti. Nereye gidiyor ya bu? Mal oğlum bu. Ha! Kaçıka pıçıka. Dur oğlum, dur lan. Gir bunun içine. Bence şu an girmemiz çok iyi. Kesin bu odaya gelecek o şerefsiz. Gelmedi. Ne zaman çıkalım? E, anahtarı aldık. Geçen de aldım. Abi kaydet. Ya nasıl bir ya? Kaydet. <gasps> O neydi lan? Oh, oh, oh çıktı. Hayır, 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 hayır. Git. Oğlum öbür kapıdan gelseydin bari ya. Kapadı mı kapıyı arkasından bu? Bir slide daha aldık.
Kapalı üst kapıya gidersem ne olacağını biliyorum. Burası da ka- Dur lan. Burada da kullanamam. Peki. Burada? Burada da mı? Buraya girebiliyorum zaten. Bak. Uyarıyorum seni. Al dışarı çıktım ya. Oğlum içerideydin sen, şaka mı bu? Tamam, buradan ışığı aldık. Yiyecek durak anahtarı mı? Oğlum. <laughs> O niye düştü oradan? Almak istedim ben onu. Ya dur ya, o alette bir şey... Oğlum bunun içinde tornavida vardır işte ya, ver ya. Küçücük odada kaldık. Oha, kolunu gördüm. <gasps> Geldi, harbi geldi. Oğlum açacak gibi gelip niye açmıyorsun şu şeyi? Dur, iki tane anahtarım var. Kapalı bir yeri açabilirim. Buraya girdik. Buraya girdik. Ah! Oğlum! Sağ tık yaptım. Ç- çıkacak sandım. Ananı satayım. Oğlum kaçtım odadan, yine aynı odaya girdim ya. Şunu açamadık bir. Bu? Ha! Dur! Dur oğlum, kapı açacağım ya. Dur dur vallahi dur, bir kapı açacağız. Dur ya. Aa, ışık açıldı. Açma ışığı, mal mısın? Saklanınca ya da bizi çıkaramıyor yani komple. Saklanmamız yeterli herhalde. Çünkü ışık tuttuğuma göre burada olduğum belli değil mi? Of ya, o kapıyı açacaktım ya. Kesin o kapı açılıyordu biliyor musunuz? O kapıyı açacağım. Taktım.
Ananı satayım. Hmm. Çok barizdi be. Oğlum o kapı da açılmıyor. Üstteki kapı açılıyor bir tek. Sola gidelim. Aha. Bu ne oğlum? Birileri kırmaya çalıştı gibi mi? Bende anahtar var, olmaz mı? Ya gizli öğeyi diret artık, dur. Işığı yakar mısın ya? Geliyor, vallahi geliyor. Salar mısın artık ya? O kapıyı nasıl açayım? Şey mi lazım? Levye mi lazım oraya? Çocuğum ben, levyeyle ne yapabilirim? Yok, burada kesinlikle bir şey yok. Cık, tövbe bismillah ya. Gidiyorum lan ben dışarı. Vıcık vıcık yere geldik yine ya. Abi yokum ben burada ya. Of. Ay görmüş, görmüş. Koş. Koşsana be çocuk. Ya Allah'ım ya. Bu eski... Ne oluyor lan? Ananı satayım. Aa! Oğlum bir şey böyle dibimde beni kovalarken ben acayip geriliyorum ya. Aa! Bilerek girdim. Çık. Bari dibimde olursa. <laughs> Hehehe, akıllı. Bu ne? Kilit var. Aa! Ha! Bir parça et mi alıyorum? <gasps> Köpeğe gideceğiz. Selam köpecik. Yedi lan. Yiyordur. Niye korkuyorsun çocuk? Yiyor işte köpek yemeği. E köpeği besledik, şaka mı bu? Ne yapacağım? Yine mi et alacağım? Yetmedi mi bir tane et ya? Dedim ki köpek eti yerken herhalde biz de içeri dalacağız. Hırlamaya başladı yine, devam etti hırlamaya.
Et yeterli değil mi? Of köpek be. Tamam ya. Evin içine giriyorum. Üst kata çıkacağım. Belki bir şey olmuştur. Yani oyunun sonu olmak zorunda abi. Ne saçma bir şey oldu ya. Oraya gittim. Döndüm boş. Üst kata gideceğim. Aa, o anahtar üst katın zaten. Tamam. What the shit? Ne haber lan pezevenk? Ne olacağını biliyorum burada. Peki. Gel lan. Aa, niye ters başlatıyorsun ki? Allah'ım, parkura hoş geldiniz. Ee, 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 çekil. Çekil. Oğlum sağ seçmiştim, bu sefer sol seçeceğim lan. Aha. Farklı bir yer. Aa, sol mu sağ mı sağ? Aa! Yine mi burası Allah'ım ya? Yine mi burası? Arkanı dön. Döndüm. Cazibe gereksinimleri bundan daha yüksek değil. Ne yapayım yani değilse? Tamam, anladık, değil. Evet. Devam et oyun. Evet arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Cazibe gereksinimleri bundan yüksek değil. Bu bir puzzle'mış. Hiç aklıma gelmedi. Diyor ki yani boyun uzun. Kısa olman gerekiyor. Hop. Kapı. Gördünüz mü? Cinayet. Son şans. <gasps> O nasıl hediye lan? Gülüyor bir de. Cinayet son şans. Ha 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 ha. Gidiyorum. Çıkış sizin arkanızda. Arkasında. Dalga mı geçiyorsun oğlum benle, çıkış arkanda falan? Cazibe gereksinimleri bundan yüksek değil. Eğil. Şımarık hoş geldin güzelim. Lan. Lan! <laughs> Cinayet son şans, tamam. Bunu biliyoruz zaten. Yine gidiyoruz. Neydi? Cinayet son şanstı. <laughs> Yeter artık ya. Çıkış sizin arkanızda. Arkana bakma. Geri geri mi gideyim?
E. Aha. Tornavida. Slide. Teşekkür ederim. Cinayet şimdi açabilirim. <laughs> Yeah. Abi kontrol edeceksin her zaman çevreyi. Hatalıyız bu konularda. Cazibe gereksinimleri bundan daha yüksek değil. Tamam abi, tamam anladık. Cinayet son şans. Yine. Buradan iniyoruz aşağı. Arkana bakma. Tamam. Oğlum bir şey çıkmasın. Palyaço gelmesin. Şimdi... Ölüm bir çıkış yolu. Ölüm bir çıkış yolu. Pes etmek. Yenilgi. Ölüme yakın. Yeniden doğuş. Son şans. Cinayet. Oh yes! İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.